Evet. Birçok elementi tanıdık, birçok elementi gördük. Şimdi geldik en civcivli bölüme. Bana bir tane kız bulacaksınız. Dört elementin ortasına onu öpeceğim ve alev topu duracağım.
Evet, birçok halvingi tanıdık, birçok halvingi gördük. Şimdi geldik en civcivli bölüme. Halvingimiz gerçekleşti. Bundan sonraki halving tarihi 17 Nisan 2028 oldu. Bu tarih tabii ki Bitcoin üretimine göre değişecektir. Çok da bir şey fark etmiyor ama bir 20 günlük, 9 günlük, 10 günlük şekilde değişiyor tarih. Her zamanki gibi BLX grafiğinde logaritmikte bakıyoruz. Günlüğü alalım. Şurada bir megafon formasyonunun çizgisi kalmıştı. Bunun altına sarktı ve üstüne geri çıktı. Şu anda fiyat 65.000 civarında, yani durum şu şekilde görünüyor. Altcoin'lerde çok daha fazla düşüşler oldu. Bunları değerlendirenler varsa şu anda iyi seviyelerdesinizdir diye düşünüyorum. Örneğin INJ'yi ben 25'ten aldım. Bir 20 beklentim vardı ama ikinci parçayı alamadım. Bir parça buradan aldım. Diğerine denk gelemedim. Ama güzel bir alım yeri oldu. Bitcoin'e dönecek olursak şöyle söyleyeyim. Tekrar canlıda açalım. Bir de normal grafiğe bakarsak, bakın şuradaki kırmızı megafon formasyonunun üstünde, yani buradan destek aldık. Biraz sarktı, iğnesini attı bir iki kere. Üstünde kaldık ama logaritmikte fake bir hareket vardı. Fakat şurada sarı bir trend daha çizdim. Ona da tam olarak iğne ucuyla destek aldı buradan. Bu iki çizgi kalmaya devam edecek, kırmızıyla sarı. Şu diğer Fibonacci'leri kaldıralım. Çok göz yormasın. Şöyle bir şey düşünüyorum. Bunu logaritmikte göstermem lazım. Aynen. Şimdi burada belki fake hareketler yapar. Tabii ki devam edebilir bu. Zaten birinci ihtimal burada tutunup yükselişini gerçekleştirmesi. Diğer ihtimal de şuradan devam edip şuradaki kırılımı yaptıktan sonra sertleşebilir. Yani şuradaki sarı trend çizgisine de değebilir belki, bilemiyorum. Ama bu saatten sonra alınacak her coin sert yükselişini gerçekleştirecektir. Tabii ki Bitcoin'den bir yamuk gelmedikçe. Ve dediğim gibi şu beyaz çizgiden önce ne kadar yükselirse o kadar kaçmamız gerekiyor. Ayı piyasasına girmiş olacağız. Şuradaki yeşil kutucuklar, şuradaki derinliğin ölçüsünü koydum buraya rahat görünsün diye. Önceki halvinglerde hep üstünde kalmış. Burada da öyle. Fakat burada döngü değişmeye başlıyor ve bu derinliğin altında kalıyor. Bitcoin'de ilk defa şunu gördük. Halving'den önce ATH yapmıştı ve ilk defa da bu derinliğin altında kaldı. Ve şöyle bir şey vardı. Biz hep 618 seviyesine büyük döngüde tutunduk, destek aldık. Şurada iki kere halving yapılmadı. Bundan da bahsetmiştim zaten. 618 seviyesi büyük döngüde destek oldu. 618 seviyesi büyük döngüde destek oldu. Fakat burada ilk defa, yani önceki döngüde bunu görmedik. 272'ye tutundu. Yani belki bundan sonra bu derinlik içerisinde de kalırsa 4272 yine sınır olabilir. Yani 1272 zaten 100.000 mutlaka gelecektir. 170 binler güzel kaçış noktası, fazlası gelirse bizim olsun der, short açarız buradan. Döngü değişmeye başladı. Eskisi gibi değil artık. Bozulmaya başladı. Bunu ilk videomda indikatörlerle göstermiştim. Artık bu büyük döngü, çalışan Fibonacci döngüsü de bozulmaya başlıyor. Bundan sonra belki de şu sarı çizdiğim Fibonacci, sadece bunu kullanmak da gerekebilir. Şimdilik bunlar böyle kalacak. Dediğim gibi beyazdan önce ne kadar yükselirse kaçış noktamız olacak. Şöyle normalde, aynen normaldeymiş. Normalde zaten şu kırmızı da 3618 yanlış hatırlamıyorsam seviyesine gelmişti. Burada da 3618 seviyesine baktığımızda 200 binler direnç oluyor. Belki 2618 olacaktır bir sonraki hedef, yani 150 binler olacaktır, bilemiyorum. Burada da şöyle bir beklentim var. Normalde bakınca fiyat çıktı çıktı çıktı. Zaten düşmeye başlayacak. Buralara kırıp retest yaparsa hani hiç kaçamayanlar için yukarıda şöyle bir nokta kaçış noktası olabilir. Tabii ki bu uzun dönem bir analiz. Kısa döneme gerek yok. Çünkü kısa dönemde biliyorsunuz bazı haberler çıktı ve bir kişi intihar etti. Bu videolara başlarken ben biraz da bunun için başlamıştım. Döngüyü bilmeyen insanlara bunu öğretmek için. Video ne kadar yayılır bu size kalmış bir şey. Benim elimden gelen bu. Becerebildiğim kısım bu YouTube'da. Yani bundan sonrası sizde. Abone sayımız yavaş artıyor ama yani bir para beklentim de yok bu işten.
Ama siz çevrenize ne kadar çok yayarsanız bu yükselişlerde para kaybetmezler veya daha kötü şeyler yaşanmaz. Bu sizin elinizde. Ben elimden geleni yapıyorum dediğim gibi elimden gelen de bu. Kaldıraçtan mutlaka uzak durun. Tekrar tekrar söylüyorum. İşi bilmiyorsanız birçok şeyinizi kaybedersiniz. Bunun dışında altcoin'lerde bazı şeyler göstereyim size. Yapılar oluşmaya başladı. Mesela Rose'dan örnek vereyim. Şuradaki trendi kırıp yükseldi. Burada tekrar tutundu. Burada yeni bir yapı daha oluştu. Şöyle. Şimdi şuradan koyarsak ve şuradan koyarsak bir megafon yapısı oluşmaya başladı. Bundan sonraki hareketi muhtemelen yani şöyle gelip kırdıktan sonra megafonu bu derinlik kadar, yani dibiyle tepesi kadar yükseleceği için daha da sertleşecektir hareketler. Bu birçok altcoin'de oluşmaya başladı bu tarz hareketler. Bazılarında tabii ki daha farklı ilerlediği için kanallar falan oluştu. Hatırlarsanız Joe'de, Ethereum'da, Avax'a baktığımızda biraz daha farklı bir yapı var. Zaten büyük trendi kırıp yükseldi. Tekrar reteste geldi düşüşle birlikte. Bitcoin'deki düşüşle birlikte. Solana nasıl yükseldi ve Solana ağındaki altcoin'ler daha fazla arttıysa bunda da AVAX bir öncülük yaptıktan sonra aynı ağdaki coin'leri yükselecektir elbette. Altcoin'lerinizi kendiniz seçin. Dediğim gibi ben sadece kendi aldıklarım üzerinden örnekler gösterebilirim. Bunu da çok sık göstermemeye çalışıyorum. Yani bana gelen sorular hangisini alalım? Benim planım belli, inandığım şey belli. Siz mecbur değilsiniz tabii ki bunları almaya, benim gibi hareket etmeye. Bu tarz bir şeyde sorumluluk kabul etmeyeceğim çünkü biliyorsunuz ki videonun başında da yazıyla, sesle uyarmama rağmen bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Ülkeleri şirketler yönetiyor zaten, bankalar olduğundan beri falan. Şimdi böyle bir haber vardı. Bill Gates'in söylediği küresel ısınmaya karşı mücadele için kademeli olarak 70 milyon dönüm ağacın kesilmesi planını devreye sokacağız. Yani hem küresel ısınmaya karşı mücadele edeceksin, hem 70 milyon dönüm ağaç keseceksin, hem de bunu sen devreye sokuyorsun. Yani arkadaşlar bizi kimler yönetiyor? Hani verilen oylar ne kadar geçerli? Hepimiz bir köleyiz zaten. Daha doğrusu bu tarz tiplerin Yıllardan beri, yüzyıllardan beri belki de bizi köle olarak görmelerini, hani belki hala kimse bilmiyordur, özgür olduğunu falan inanıyordur ama yani bizi kimler yönetiyor? Bu insanlar neden her ülkeden milyon dönüm arazi satın alıyor ya da kaç bin dönüm alıyor bilmiyorum ama ve işin gidişatı şöyle, bildiğiniz para sistemi zaten değişiyor. Şurada görünür mü bakayım. Bildiğiniz para sistemini değiştiriyorlar. Savaş, İran-İsrail savaşı ile birlikte PAXG, PAXG ne derseniz bu Binance'de olan altının dijital altın versiyonu 2300 dolarlardan bir anda 3291 dolara fırladı. O dakika füzelerin atıldığı o anda fırladı. Yani altın da çok büyük yerlere gelecek zaten. Sınırlı varlıkların dönemine geçiyoruz. Ne kadar önemli olduğunu herkes anlayacak. Burada Bitcoin neden çok önemli? Dünya dijital bir çağa geçiyor. Kısıtlı varlıklar, sınırlı varlıklar nedir? Topraktır. Toprağa bu tarz insanlar el koyacaklar ileride. Bunu düşünürsek bir sonraki adım altına el koyacaklar, gümüşe el koyacaklar. Belki de diyecekler ki bulundurmak yasak, sisteme dahil edeceksiniz. İşte vergi kaçırıyorsunuz, şudur budur. Bir şekilde malınıza çökebilirler. Ama Bitcoin'de bunu yapamayacaklar. Kendi cüzdanınız sizde olacak, şifresi sizde olacak. Gelip zorla alamayacaklar. Kağıda yazsanız bile yaktığınız kağıdı aklınızda tutmanız gerekecek. Unuttuğunuzu varsayalım. Para ne size yar olacak, ne bu tiplere yar olacak ilerleyen dönemlerde. Bu noktada güvenli liman benim için Bitcoin. 2009'dan beri inandığım şey bu. Biz bunları söyleyince komplo teorisiydi, hayaller peşindesindi, bir şeylerdi, hep bir şeylerdendi. Ama işin gerçeği bu. Bu yüzden yol budur diyoruz. Ve hayallerime bakınca da gerçekleştiğini görünce bir noktada üzülüyorum. Bir noktada da seviniyorum tabii ki. Lafı çok uzattım. Farkındayım. Altcoin'ler güzel alım seviyesinde. Tabii ki daha da düşenler olabilir. Parçalı alım yapmaya özen gösterin diyebileceklerim bunlar. Daha hızlı bir sürece gireceğiz.
Kazançları değerlendirmeyi unutmayın. Kâr cebe yakışır. Bu arada şurada güzel bir bayrak formasyonu oluşmuş. Onu da göstereyim. Şu noktada bakın. Bunun hedefi de ilk etapta fiyat buralarda kalırsa 122.000 diyor. Tabii ki tek mumla gelirse biz satıp tekrar düştüğünde almak daha faydalı olur diye düşünüyorum. Belki de çok sert şu şekilde mumlar gelir, yataya bağlar, daha da sertleşir ve fiyat burada kalır olabilir. Bir de normal grafikten bakalım. Nereyi gösteriyor? Logaritmikte hatalı olabiliyor çünkü. Şuradan gelse kıralım, şu noktadan. Bunun hedefi de 104.000'i gösteriyor. Zaten bu da Fibonacci'de 1618 seviyesi. Şu kırmızıyı kaldıralım. Göz yormasın. Şu beyazla devam edelim normalden Bitcoin'e artık. Yani bir ay iki ay içerisinde maksimum sert hareketler görmeye başlayacağız. Lafı çok uzattım, kusura bakmayın. Eğer faydası dokunduysa videonun, anlattıklarımın, ne mutlu bana. Vakit ayırdınız, izlediniz, teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.